Evet, merhaba. Bugün 31 Ocak 2026 Cumartesi. Herkese iyi günler dileriz. Sizler için Çin basınından ve Çin perspektifinden derlediğimiz haberleri sunmaya başlıyoruz.
Gündemdeki ilk haberimiz Güney Çin Denizi'ndeki askeri hareketlilikle ilgili. Çin ordusunun Huangyan Dao ve çevresindeki sularda bir devriye faaliyeti gerçekleştirdiği bildirildi.
Evet, Halk Kurtuluş Ordusu Güney Cephesi Komutanlığı'ndan bir açıklama var. Bu açıklamada muharebeye hazırlık devriyelerinin cumartesi günü icra edildiği belirtiliyor.
Hatta açıklamada Ocak ayının başından bu yana bölgedeki devriye ve teyakkuz durumunun artırıldığı da ifade edilmiş.
Peki bu adımların amacı ne olarak açıklanmış?
Amaç, bölgedeki tekil ülkelerin ihlal ve provokatif eylemlerine karşı kararlı bir şekilde mücadele etmek olarak vurgulanıyor.
Yani aslında Çin'in egemenliğini ve güvenliğini korumak.
Kesinlikle. Ve tabii Güney Çin Denizi balyesinde barış ve istikrarı sürdürmek, harekatın amacı bu şekilde özetlenmiş.
Basında yer alan bir detay daha var. Devriyelere bir H-6K bombardıman uçağının da katıldığı söyleniyor.
Evet, bu önemli bir ayrıntı. Bu gelişmelerin hemen öncesinde Filipinlerin Huangyan Dao'yu da içeren bir askeri tatbikat bölgesi belirlediğini de hatırlatmak gerek.
Anlıyorum. Çin de bu durumu kendi egemenliğinin bir ihlali olarak görüyor.
Aynen öyle. Şimdi bölgedeki askeri hareketlilikten diplomasi ve ekonomi gündemine geçelim.
Evet, Birleşik Krallık Başbakanı Keir Starmer'ın Çin'e bir ziyareti oldu ve bu ziyaretin oldukça olumlu sonuçlar verdiği açıklandı.
Starmer yalnız da değildi. Kendisine iş ve kültür dünyasından 60'tan fazla önemli temsilciden oluşan kalabalık da heyet eşlik etmiş.
Ziyaret sırasında Pekin'de bir de Çin Birleşik Krallık İş Forumu düzenlenmiş. Başbakan Starmer burada İngiliz şirketlerini Çin ile daha fazla ilişki kurmaya teşvik etmiş.
Somut adımlar da atıldı. İki ülke arasında ticaret, tarım, gıda, kültür ve hatta pazar düzenlemesi gibi alanları kapsayan çeşitli belgeler imzalandı.
Finans alanında da önemli kararlar var. Mesela Birleşik Krallık Çin İş Konseyi toplantısı düzenlenmiş.
Evet, ayrıca Çin-İngiltere Mali Çalışma Grubu'nun ilk toplantısının ve Çin-İngiltere Sigorta Forumu'nun düzenlenmesi de kararlaştırılmış.
Bank of China ile ilgili de bir gelişme var. Bankanın Londra şubesinin Birleşik Krallık'taki ikinci renminbi takas bankası olması kararı alınmış.
Bu karar her iki tarafça da memnuniyetle karşılanmış. Ziyaretle eş zamanlı olarak çok büyük bir yatırım haberi de geldi.
AstraZeneca'dan değil mi? İngiliz ilaç firması.
Evet, AstraZeneca 2030 yılına kadar Çin'e 100 milyar yuandan fazla, yani yaklaşık 14,39 milyar dolar Yatırım yapma kararını duyurdu.
Çok ciddi bir rakam.
Kesinlikle. Şirketin CEO'su Pascal Soriot, Çin'in artık küresel ilaç inovasyonunun temel bir parçası haline geldiğini belirtmiş.
Yatırım planının detayları da var. Çinli biyoteknoloji şirketleriyle ortaklıkları derinleştirmeyi hedefliyorlar.
Ve Çin inovasyonunu küresel pazarlara taşımayı da, hatta bu kapsamda hemen bir adım da atmışlar.
Hebei merkezli CSPC Pharmaceutical Group ile yapılan anlaşma.
Aynen. Bu şirketle stratejik bir Ar-Ge işbirliği ve lisans anlaşması imzaladıklarını duyurdular.
Ekonomiden devam edelim. Çin'in teknoloji sektöründen de 2025 yılına ait güçlü büyüme rakamları geldi.
Özellikle elektronik bilgi imalatı sektörü dikkat çekiyor. Sektördeki büyük şirketlerin katma değerli sanayi üretimi 2025'te bir önceki yıla göre %10,6 artmış.
Bu oran ülkenin genel sanayi üretiminden 4,7 puan daha yüksek. Yani sektör ekonominin genelinden çok daha hızlı büyüyor.
Rakamlar da bunu destekliyor. Şirketlerin toplam işletme gelirleri %7,4 artışla 17,4 trilyon yuan'a ulaşmış. Bu yaklaşık 2,5 trilyon dolar demek.
Karlılık da oldukça yüksek. Toplam karları %19,5 artarak 750,9 milyar yuana, yani yaklaşık 108 milyar dolara yükselmiş.
Bir de yazılım endüstrisi var. O tarafta da 2025 yılında gelirlerde çift haneli bir büyüme kaydedilmiş. Gelirler %13,2 oranında artmış.
Teknoloji gündeminin en sıcak başlıklarından biri de yarı iletkenler ve yapay zeka çipleri.
Evet, yapay zeka patlaması ve tabii teknolojik kendi kendine yeterlilik hedefi, Çinli yarı iletken firmalarının 2025'te çok yüksek karlar elde etmesini sağlamış.
Hatta Bank of America'nın bir değerlendirmesi var. Küresel bellek çipi segmentini 1990'lardaki patlamaya benzer bir süper döngü olarak nitelendirmişler.
Şirketlerin kar beklentileri de bu değerlendirmeyi doğruluyor. Örneğin Biwin Storage Technology, 2025 net karında %520'ye varan bir artış öngörüyor.
İnanılmaz bir oran.
Diğer şirketler de benzer durumda. China Microsemicon ve GigaDevice Semiconductor gibi şirketler de %108'lik kar artışı beklediklerini açıklamışlar.
Peki yapay zeka çipli sunucu pazarında durum nasıl?
2025'in ilk yarısında Çin'in yapay zeka çipli sunucu pazarının büyüklüğü 16 milyar dolara ulaşmış. Pazar payında ABD'li Nvidia yaklaşık %62 ile liderliğini sürdürüyor.
Peki Çinli çiplerin payı ne kadar?
Çinli çiplerse pazardan yaklaşık %35'lik bir pay almış durumda.
Teknoloji sektöründen bir başka önemli haber de Apple'dan geldi. Şirket, Çin'de rekor bir çeyrek geçirdiğini duyurdu.
Evet, 2025 takvim yılının dördüncü çeyreğine denk gelen mali yılın ilk çeyreğinde Çin'de rekor düzeyde iPhone satışı gerçekleştirmişler.
Şirketin Çin satışları bir önceki yıla göre %38 gibi çok ciddi bir oranda artmış.
Apple CEO'su Tim Cook da bir açıklama yaptı. Yeni iPhone modellerine geçen müşteri sayısının rekor kırdığını ve ilk kez Apple kullanıcısı olanların sayısının da çift haneli arttığını söylemiş.
Pazar araştırma şirketi IDC'nin verileri de var. Bu verilere göre Apple, 2025'in dördüncü çeyreğinde Çin'de 16 milyon akıllı telefon sevkiyatı yaparak dönemin lideri olmuş.
Ancak yılın tamamı da bakıldığında durum farklı. Yılın genelinde ilk sırada Huawei yer alıyor.
2025 yılında Çin akıllı telefon pazarında ilk 5'te yer alan tek yabancı markanın Apple olması da dikkat çekici.
Evet, pazar payları da birbirine çok yakın. Huawei %16,4, Apple %16,2, Vivo yine %16,2, Xiaomi %15,4 ve Oppo %15,2 şeklinde sıralanıyor.
Oldukça rekabetçi bir pazar. Son olarak Apple'ın bir uyarısı da var.
Doğru. Şirket, gelişmiş çiplerdeki arz sıkıntısı ve artan bellek fiyatlarının önümüzdeki çeyrekte maliyetleri artırabileceği uyarısında bulunmuş.
Gündemdeki diğer bazı gelişmelere de kısaca değinelim.
Tabii, İran'ın ABD Başkanı Trump'ın askeri tehditlerini sürdürmesi karşısında onur temelinde bir görüşme arayışında olduğu belirtildi.
Dünya Sağlık Örgütü de Hindistan'daki son Nipah virüsü enfeksiyonları hakkında bir rapor yayımladı.
Ve son olarak Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, devlet kurumlarının çalışmaları üzerine düzenlenen Komünist Partisi liderlik toplantısına başkanlık etti.
Haberleri bizden dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.